Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle şimdiye kadar Hava-Sen'e verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Biz sizler adına birçok konuda, birçok yerde mücadele etmeye kararlı bir grubuz. Sizin iş hayatında yaşadığınız zorlukları biliyorum ve bunların çözümlerinin sizin atacağınız küçük adımlara bağlı olduğunu da biliyoruz. İş hayatında, bazen çalışma ortamında çok küçük problemlerin sizi iş akdi feshe kadar götüren bir sürece soktuğunu, sokturulduğunu ve bu arada da sizin bu problemle uğraşırken ne kadar yalnız kaldığınızı da biliyoruz. Ödediğiniz o korkunç aidatlar nereye gitti, ne yapıldı bunun hesabını soramadığınızı da biliyoruz. Çalışma hayatında yaşadığınız sorunların birçoğunun aslında çok akıllı, mantıklı çözümleri olduğunun farkındayız. Bunu hem işveren de biliyor, hem çalışan arkadaşlarımız da biliyorlar. Bu sorunların çözümü için sizin atmanız gereken, sizin yapmanız gereken mutlaka bir irade göstererek bize yetki vermeniz gereken bir süreç olması lazım. İşte burada artık bu anda yapılması gereken şey sizin e-Devlet'e girerek bir sendika tercihi yapmanız. Bu iradeyi göstermeniz ve bu küçük atacağınız bu küçük adımla da bize yetkiyi vermeniz. Bu verdiğiniz yetkiyle yaşadığınız birçok problem, birçok sıkıntı, birçok derdin çözüldüğünü, çözülebildiğini, sizin temsilciniz olarak oralarda birilerinin dolaştığını, sorumlu kaldığını göreceksiniz. Bunu şimdi yaşamıyorsunuz, görmüyorsunuz ve çaresizlik içerisinde sorun yaşayan arkadaşlarınızın ne kadar kötü durumlara düştüğünü seyretmek zorunda kalıyorsunuz. Çalışma ortamı bizim mutlu gideceğimiz, mutlu olacağımız, çoluğumuzun çocuğumuzun ekmeğini kazanacağımız ortamlardır. Orada alnımızın teriyle, onurumuzla ve gururumuzla çalışabilmemiz için sizin yapacağınız çok küçük bir adım var. İrade göstermeniz lazım. Bu göstereceğiniz iradeyle E-Devlet'ten bir sendika tercihi yapmanız lazım ki kanunen biz yetkili olabilelim. Biz sizin temsilciniz olalım. Sizin adınıza konuşabilelim ve sizin adınıza bir şeyler talep edebilelim. Bu küçük iradeyi göstermeniz gereken zaman şimdidir. Bazen hayatımızda atacağımız çok küçük adımlar hayatımızda ileriye yönelik çok büyük değişikliklere sebep olur. Özellikle genç arkadaşlarım, lütfen geleceğinizi birilerinin ipoteğine bırakmayınız. Sizin yapacağınız şey geleceğinizi kendiniz tertiplemeniz, kendiniz düzenlemeniz, kendiniz şekillendirmenizdir. Bunu yapabilmeniz için de sizin çalışma ortamında mutlaka sesinizi duyurmanız, temsilcinizi sizin seçmeniz, demokratik bir ortam yaratmanız ve haklarınızı savunabilmeniz gerekiyor. Şu an maalesef yaşadığınız ortam sendikasız bir ortam ve temsilcileriniz Türkiye'nin çeşitli tatil yörelerinde tatiller yaparak zamanlarını geçiriyorlar. Onun için lütfen artık atmanız gereken o adımı en kısa zamanda, bugün, yarın mutlaka atın. E-Devlet'ten yapacağınız bu değişiklik sadece sizin bileceğiniz ve sadece yetki olarak bizim bileceğimiz bir değişiklik. Bunu yapmadığınız sürece bizim resmi olarak kanunen atacağımız adımlar sınırlı kalıyor. Onun için siz kendinizin geleceği, çoluğunuzun çocuğunuzun geleceği, gelecekteki birikimlerinizin güvence altına alınabilmesi, gelecekteki iş güvencenizin olabilmesi için yapmanız gerekeni mutlaka artık bugün, yarın, ayın 30'unda mutlaka yapmanız gerekiyor. Son bir gayretle ve HavaSen üyesi arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Bugünlerde lütfen yakın arkadaşlarınızı veya diğer tanıdıklarınızı, güvendiğiniz insanları HavaSen'e üye yapınız. HavaSen'e üye yapınız ki biz yetkiyi alalım, ilgili sayıya ulaşalım ve sizin adınıza konuşabilelim. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum.